Sultan II. Abdülhamit. Abdülhamid'i anlamak 21. yüzyılı anlamaktır. Tarih vaktiyle onu acımasızca eleştirmişken sonradan pişman olanlar, arkasından yazıya dökenler, hatta ağıt yakanlara şahit olmuştur. II. Abdülhamit 31 Ağustos 1876'da padişah ilan edildi. Tahta çıktığında kendisini bir ateş çemberi içinde buldu. Ruslar Kırım'ı ve Kafkasya'yı, Fransızlar Cezayir'i ele geçirmiş, Sırbistan ve Romanya özelliklerini, Yunanistan ise bağımsızlığını kazanmıştı. Ekonomi de inanılmaz zayıflamıştı. Mali yapı bozulmuştu, yol yoktu, haberleşme güçleşmişti. Ve şu bir gerçek, düşman vardı ama dost yoktu. Abdülhamit tahta geçmeden Mithat Paşa'ya verdiği söz doğrultusunda 23 Aralık 1876'da ilk Osmanlı Anayasası olan Kanuni Esasi'yi ilan etti. Ve şu bir gerçek, Abdülhamit'in yaşadığı zorluklar çok fazlaydı ve insanlar onu anlamıyordu.